Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fîh. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bizleri yaratan, yaşatan, yöneten Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Nebi-i Muhterem, Resul-i Kibriya, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Amin. Kıymetli hazirun, muhterem cemaat-i müslimin, Enfâl Sûresi yetmişinci ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühen nebiyyü kul limen fi eydikum minel esra in ya'lemillahu fi kulubikum hayran yu'tikum hayran mimma uhize minkum ve yaghfir lekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ya eyyühen nebi, <clears throat> ey nebi, ey peygamber, kul de ki, limen, kime, eydikum fi eydikum minel esra, sizin elinizde bulunan esirlere şöyle söyle. De ki, İn ya'lemillahu fi kulubikum hayra, Allah şayet sizin kalbinizde bir hayır bilir, görecek olursa, yu'tikum hayra, size hayır verir ki mimma uhize minkum, sizden alınandan daha hayırlı. Hani esirsiniz, esaretten kurtulmanın karşılığında sizden bir fidye isteniyor. Allah sizin kalbinizde eğer bir hayır görürse Cenab-ı Hak sizden alınandan daha hayırlısını size verir. Ve yagfir leküm, bir de sizi mağfiret eder. Allahu gafurur rahim. Muhakkak Allah gafurdur, mağfiret edendir, rahimdir, acıyan, bağışlayan, merhamet edendir. Kısaca ayeti kerimenin meali.
Bir önceki ayeti kerimelerde hatırlayacak olursak, Bedir'de elde edilen esirlerden fidye alınmasına karar verilmiş idi. Cenab-ı Hak da netice itibariyle fidyeye, ganimete müsaade ettiğini, helal kıldığını beyan ediyor. Şimdi burada Cenab-ı Hak esirlere şöyle hitap etmesini Efendimiz Aleyhisselam'a buyuruyor. Esirlere de ki, şayet Allah sizin kalbinizde bir hayır, bir güzellik, yani imana dair, İman ederseniz, Müslüman olursanız, Allah sizin kalbinizde bu imanı görürse ne olur? Şimdi esirsiniz, esaretten kurtulmak için sizden fidye alındı, belki size dokundu ama sizden alınan bu fidyeden daha hayırlısını Allah ileride size vereceğini söz veriyor. Bir de eğer iman ederseniz Allah sizin kalbinizde samimi bir teslimiyet, sadakatli bir iman görürse Allah sizin geçmişinizi de mağfiret eder. Bu ayet-i kerimenin nüzulüyle alakalı denilir ki, özelde Hazreti Abbas radıyallahu anh hakkında nazil olmuştur. Ama genelde Bedir'de esirlerin tamamına hitap eden, bizim de almamız gereken mesajlar içeren bir ayeti kerime. Şöyle ki Abbas radıyallahu anh Efendimizin amcası, Bedir'de esirler arasında anlatmış idik. Onun esaretten kurtulması için gereken bedeli, fidyeyi vermek istememişti. Allah Resulü Aleyhisselam da ona, yani sen acınacak durumda değilsin, zira Mekke'de gizlediğin hazineyi biliyorum demişti ve iki tane daha yeğeni var idi Efendimizin amca çocuklarından. Onların da fidyesini Efendimiz ondan istemişti. Hazreti Abbas radıyallahu anh diyor ki, yani o zaman diyor bu fidyeyi ödemek yaklaşık o günün şartlarında yani on sekiz bin ukye, karşılığı ne kadar altına denk gelir bilmem. Ama Hazreti Abbas'a çok dokunmuştu bu. Mevla Teala da ona hitaben, onun üzerinden diğer esirlere hitaben, yani sizin şimdi bu verdiğiniz, siz İslam'a girer, kalbinizde Allah bir güzellik, imana dair bir emare görürse, bu verdiklerinizi Allah size daha ileride daha hayırlarını verecek.
Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki yıllar sonra ben Müslüman olurken bu verdiğim fidyeler bana çok ağır gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam tebessümle bana Allah ileride sana o kadar verecek ki verdikleri seni memnun edecek, mutlu edecek dedi ve o gün geldi diyor. Yıllar sonra Bahreyn'den öyle bir ganimet Efendimiz Aleyhisselam'ın önüne getirdi sahabe ki o güne kadar hiç öyle ganimet görülmedi. Allah Resulü Aleyhisselam da ganimeti sahabe arasında taksim ederken amcası Abbas'ı çağırdı. Amca dedi gel, şimdi o gün bugündür. Gömleğini çıkart dedi. Şuradan alabildiğin kadar al dedi. Hazreti Abbas da yani biraz böyle e, sahabe Efendimizin amcası, bir şey söylemek haddi aşmaktan Allah'a sığınırım. Ama böyle biraz altını, parayı hepimiz gibi yani insan nihayetinde gömleğini serdi, üzerini doldurdu, kaldıracak, kaldıramıyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam, bak ayet ne zaman inmiş, aradan yıllar geçmiş, Efendimiz yıllar önce o günü ona müjdelemişti. İşte o gün bugün. Hadi kaldır. Dedi ya Resulallah yardım et dedi, ben kalkamıyorum dedi. Çok ağır bunlar. Efendimiz buyurdu ki birazını bırak dedi, kaldırabilecek olduğun kadarını al dedi. Bak Allah sana söz verdiği iki şeyin birini gerçekleştirdi. Umarım diğerini de gerçekleştirir. Neydi Mevla'nın sözü? Bir, verdiklerinizin daha hayırlısını Allah size ileride verecek. Verdi mi? İki, Allah sizi bir de mağfiret edecek. Sahabeyi mağfiret ettiğine dair bizim şekkimiz, şüphemiz yok. Amenna. Şimdi bu ayet-i kerimeden biz ne anlamamız lazım? Savaş esiri Bedir'de peygambere ve sahabeye karşı peygamberi öldürme kastıyla gelen ordunun elde edilen esirlerine Cenab-ı Hak diyor ki sizden esaretten kurtulmanız karşılığında istenen fidye, eğer Müslüman olursanız daha hayırlısını ileride size veririm. Verdi mi? Verdi. Peki İslam düşmanı iken esir düşüp esirlikten kurtulma karşılığında verdikleri fidyeyi Allah misli misli onlara ileride iade etti ise, bir Müslüman Müslümanca yaşarken Allah yolunda infak eder, harcar, verirse Allah onun karşılığını vermez mi?
Verir.
Amenna ve saddakna. Hep verir diyoruz da niye vermiyoruz o zaman? Vereceğinde şüphemiz yok. Allah Azze ve Celle onun yolunda harcayan, infak eden, verene vereceğini söz vermiş. Öyle mi? Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Siz birine bir iyilik yaptığınızda infak edip sadaka, hayır ne ise elinizden daha çıkıp da karşı tarafın eline geçmeden nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim, Allah onun yerini doldurdu. Daha elinizden çıkmadan Allah yerini doldurdu. İnanmıyor musunuz? Güvenmiyor musunuz? Yebne Adem enfik unfik aleyke diyor Mevla. Ey Adem'in çocukları, infak edin, verin, ben de size vereyim diyor Allah. Yani haşa la teşbih ve la temsil. Şimdi devlet bize dese ki devlet baba. Güveniyoruz devlet babaya ya. Resmi gazetede yayınlasa, belge getirin, fatura getirin. Tabi naylon fatura olmasın ama. Aldığınız maaştan yaptığınız hayırları, sadakaları, infakları belgeleyin, bana getirin devlet olarak karşılığını on misliyle size iade edeceğim dese. Yapmayacak olanımız var mı? Hayır istendiği zaman böyle cebimizdeki bozuk paraları mı ararız? Çünkü verdiğinin on misli sana gelecek. Devlet garantili. Resmi gazetede yayınlanmış. Resmi gazeteye güveniyoruz ama Allah'ın sözüne itimadımız yok. Ver diyor Allah ya, ver. Bugüne kadar Allah için verip de karşılığını görmeyen, mağdur olan var mı ki Allah bizi mağdur etsin? وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Böyle bir Allah'a iman etmedik mi biz? Yerlerin göklerin bütün hazineleri Allah'ındır. Allah'tan daha zengin var mı? Haşa ve kella. Allahu ganiyyun. Allah zengin. Entumul fukara. Siz fakirsiniz Allah diyor ya. Zengin olan Allah. Fakir olan bize diyor ki ben zenginliğimden, ben hazinelerimden hem nasıl zengin hem nasıl saltanatı var Allah'ın Celle Celaluhu. Efendimiz buyuruyor ki Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Kimse gücüne, kuvvetine aldanmasın. Yani ben çok güçlüyüm, ben çok kuvvetliyim diye sakın kimse gücüne, nüfuzuna, iktidarına, oturduğu makama, koltuğa, emrinde çalıştırdığı binlerce karşısında el pençe divan duranlara aldanmasın Allah diyor. Niye? E madem o kadar güçlüsün diyor, ölümü kendinden savabilir misin diyor Mevla. Ne kadar güçlüsün? Daha ölümü kendinden savamayacak kadar acizsin, zayıfsın. O zaman hangi gücünle iftihar ediyorsun? Neyine güveniyorsun?
Neyine güveniyorsun? Ya basit küçücük bir mikrop vücuduna girdiğinde ne makamın, ne saltanatın, ne önünde eğilenler, ne zenginliğin fayda veriyor mu sana? Ölümü engelleyebilen var mı? E bu kadar güçlüsünüz inşallah diyor ya. Gücünü, kuvvetini, sahip olduğunu, yerini, haddini, hududunu bil. Sen zayıf bir varlıksın insan. İki, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, ey peygamber, ilim sahiplerine söyle, ilimleri onları şımartıp da kendilerini ucba, hani ben şöyle hocayım, ben böyle alimim, ben şöyle okudum, şu kadar diplomam var, ben çok şey biliyorum diye kendilerini bir şey zannetmesinler. Madem çok şey biliyorlar, hadi söylesinler ne zaman öleceklerini. Çok şey biliyorsun ya, ne zaman öleceğini biliyor musun? Daha ne zaman öleceğini bilmiyorsun. Ne biliyorsun sen? Mevla diyor ki devamında, çok zengin olan, benim çok param var, bankada şu kadar milyar milyar dolarlarım var diyenlere söyle, zenginlikleri onları mağrur etmesin. Zenginliğin kibrine, gururuna kapılmasınlar. Madem çok zenginler, söyle onlara, yarattığı mahlukatın tamamına bir gün sadece bir sabah yemeği versinlerdi diyor Mevla. Dünyada böyle bir zengin var mı? Allah'ın yarattığı mahlukatın tamamına bir gün bir defaya mahsus bir sabah kahvaltısı verdirecek. Bütün mahlukata. Var mı bu kadar zengin? Ha işte bu kadar mahlukata sadece bir defa değil, yarattığı günden bugüne kadar her gün yediren, içiren, rızık veren bir Allah. Ne kadar zengin? O zengin olan Allah'a nasıl iman ettiniz ki? Mevla Teala diyor ki kullarım gelin sizinle bir alışveriş yapalım. Buyur ya Rabbi, ne istiyorsun bizden? Haşa, Allah'ın bir şeye ihtiyacı var mı? Allahu Samed. Allah muhtaç değil ama bizim ona ihtiyacımız var. Bize diyor ki Cenab-ı Hak, İnna Allaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Gelin diyor siz malınızı, canınızı benim yolumda bana feda edin, infak edin. Malınızdan, canınızdan yeri geldiğinde vazgeçin, karşılığında ben de size cenneti vereyim. Nasıl bir alışveriş?
Sen dünyada sahip olduğun ama kıytırıktan neyin varsa hepsini ver demiyor Allah ya Celle Celaluhu. Sana yeteni al, çoluğuna çocuğuna ayır, bir kısmını da benim yolumda harca diyor Allah ya. Bir kısmını. Karşılığında sen şu dünyanın geçici fani olanlarını vereceğim, ben de ahirette sana cennet vereceğim Allah diyor. Ebedi içinde kalacak olduğum. Ne benzer senin dünyada verdiklerine. Nasıl bir alışveriş? Verenler kaybetmediler ama vermeyenler maalesef teessüf. Hep pişman oldular. Veylün likulli humezetin lumeze ellezî cema'a mâlen ve addede diyor değil mi Cenab-ı Hak? Veylun, veil olsun, yazıklar olsun diyor Allah. Kime? Ellezî cema'a mâlen ve addede. Malı biriktirmiş, biriktirmiş, sonra da onu her gün böyle hesabına giriyor bakıyor. Hesabında ne kadar para var diye. Alıyor böyle eline sayıyor. Zevk alıyor ondan. Malının artması hoşuna gidiyor. Biriktirdi, biriktirdi. Sonuç? Sen gözlerini yumdun, sen toprak altına, biriktirdiklerin gene yukarıda kalacaklar. Koca Sultan Süleyman vasiyetinde ne demişti? Ben öldükten sonra dedi tabutun içerisinde şöyle elimi dedi dışarıya doğru bırakın dedi. Sallansın dedi. Böyle bir vasiyet olur mu? Ama bildiği bir hakikat var. Niye böyle vasiyet ediyorsun? Çünkü insanlar görsünler, desinler ki bak koca Sultan Süleyman, cihan padişahı tabutun içerisinde giderken bak elleri boş gidiyor ya. Hiçbir şey getiremiyor arkasından. Sen de arkandan bir şey getiremeyeceksin. Arkandan getiremeyecek olduğun şeyleri burada bırakmak, burada yığmak, onlar için bir ömrü heba etmek. Akıl işi ise devam et. Ama Mevla Teala bak, siz verin, korkmayın ya, ben dünyada da vereceğim size diyor. Yetmez. Yeter ki sizin kalbinize samimiyet göreyim. Ben sizi mağfiret de ederim Allah diyor. Affeder, bağışlarım. Çünkü Allah affeden, bağışlayandır. Bir sonraki ayeti okuyalım. Ve in yuridu, şayet dilerlerse neyi? Hıyaneteke, ey Habibim sana hainlik etmeyi düşünürlerse, fakat hanullaha min kabl, zaten evvelce Allah'a hainlik etmişler, ihanet etmişlerdi. Yani evvelce Allah'a ihanet ettikleri gibi sana ihanet etmeyi düşünürlerse feemkene minhum, onlara karşı Allah sana nasıl imkan verdi, güç verdi, seni onlara karşı galip eyledi. Allah yine aynı Allah'tır. Yine kaybederler.
Vallahu alimun hakim. Allah alimdir, her şeyi bilendir, her şeyi hikmetli, yerli yerince olandır. Ne demek istiyor bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak? Şayet sana hıyanet etmeyi düşünürlerse kim? Bu Bedir esirleri. Peygambere ihanet etmekten maksat ne? Hani esaretten kurtulmak karşılığında sana fidye sözü veriyorlar ya, söz verdikleri fidyeyi sana vermezlerse yahut da Müslüman olmaya söz veriyorlar ama kurtulduktan sonra mürted oluyorlar, tekrar sana hainlik ediyorlar, dönüyorlar. Yahut da fidye verip esaretten kurtulup tekrar Mekke'ye geri dönüp sana karşı tekrar kıyama, savaşa kalkarlarsa, yani yine ihanet ederlerse sana ey peygamber, bunlar zaten vaktiyle Allah'a ihanet etmişlerdi. Allah'a ihanet etmişlerdi derken Mevla neyi murad ediyor? Allah'a kalu belada verdikleri söz. Ne demişlerdi? Elestü bi rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye Mevla sordu. O gün Ebu Cehil de, Ebu Leheb de, Firavun da ne dediler? Kalu bela. Evet dediler. O gün ruhlardan Allah'ın Rablığına itiraz eden yok. Bütün ruhlar Allah'a iman ettiler. Ama Mevla dünyaya geldikten sonra kullarından ruhların alemi ervahta verdiği sözü tutup tutmayacağını deniyor, imtihan ediyor. İşte bu söze ihanet ettiler, inkar ettiler. Allah'a ortak koştular, bedelini ödetti Allah onlara. Ne oldu? Sana imkan verdi Allah. Sayıları sizden fazla, güçleri sizden fazla ama Allah sizin yanınızda olduğu için onlar kaybettiler, siz kazandınız. Habibim sen rahat ol, müsterih ol. Bunlar yarın döner yine sana ihanet ederlerse aynı akıbeti bir daha yaşarlar. Allah yine onlara mağlubiyet tattırır. Allah hainlere bu dünyada maalesef, yani onlar adına maalesef, bizim adımıza elhamdülillah. Hainlere Allah dünyada gün yüzü göstermedi, göstermeyecek. Öyle geçici olarak kısmi efendim böyle güzel, iyi günler yaşıyor olmalarına bakmayın. Sonunda helak olacak, hüsrana uğrayacak, perişan olacaklardır. Bu ayet-i kerimenin nüzulüyle alakalı denilir ki, Allah Resulü Aleyhisselam'a Bedir esirleri arasında bir tanesi var, Ebu Azze adında. Dedi ki ya Muhammed, benim dedi Mekke'de kız evlatlarım var dedi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın kızlara bakışını biliyorsunuz değil mi? Benim dedi kızlarım ben olmadan yapamaz. Bana ihtiyaçları var. Müsaade et, beni bırak. Benim fidye verecek durumum da yok. Beni serbest bırak. Ben Mekke'ye kızlarımın yanına döneyim. Bir hata ettim, seni karşıma aldım, seninle savaştım. Efendimiz Aleyhisselam'ın cevabı, peki seni serbest bırakacağım dedi. Ama bir daha karşıma çıkmayacağına söz. Gittiğin yerde benim aleyhime, İslam'ın aleyhine konuşmayacağına söz mü? Söz dedi ya. Sen beni bağışlar, serbest bırakırsan, böyle bir âli cenaplık yaparsan ben sana ihanet eder miyim dedi. Peki git dedi. Gitti, aradan bir sene geçti, Uhud'da karşı karşıya gene geldiler. Çünkü cibilliyet değişmiyor yani. Ne kadar söz verse de adam cibilliyetine söz geçiremiyor, değişmiyor. Uhud'da bir tek esir var, o esir de bu, Ebu Azze. Geldi Efendimiz'e, dedi ya Muhammed ben hata ettim dedi gene. Ama biliyorsun benim kızlarım var dedi. Sen dedi beni affet, bağışla, bir daha olmayacak dedi. Efendimiz Aleyhisselam'ın cevabı. Dedi ki ben Muhammed'i iki defa kandırdım dedirtmem sana dedi. O meşhur hadisini de Efendimiz o gün söyledi. Bir Müslüman bir delikten bir kez ısırılır. İkincisi af buyurun ahmaklık olur. Sahabeye emir buyurdu, vurun dedi şunun boynunu. Allah ne diyor? Eğer sana hainlik ederlerse, sözlerinde durmazlarsa aynı akıbete düçar olurlar. Oldular mı? Hainlerin sonu perişanlıktır, zillettir. Ne kadar kaçarlarsa kaçsınlar, ne kadar plan yaparlarsa yapsınlar, hainlere Allah bu dünyada gün yüzü göstermeyecek. Tarihe bakın, hep öyle olmadı mı? Tarihi bilmeyenler, altı sene öncesini hatırlıyorsunuz değil mi? on beş Temmuz gecesi. kırk yıllık birikim, kırk yıllık ne ihanet, ne hainlik. Belgeselleri bilmiyorum, seyrediyor musunuz? İçlerinden daha sonra efendim pişmanlık yasasıyla kendilerini deşifre eden, nasıl bir yapılanma olduğunu anlatan, şöyle bir dinlediğin zaman abo diyorsun ya, şeytanın aklına gelmez. Öyle bir sistem kendi içlerinde geliştirmişler ki Yani insanın aklı durur, böyle bir sistem olmaz dersin yani. Ve kırk yılda ilmek ilmek ördüler, en netice sonuç, sonuç almaya adım kaldı, ramak kaldı. kırk yıllık çalışmayı Cenab-ı Hak hebaen mensura bir gecede yıktı. Niye? Çünkü Allah hainleri affetmez. Efendimizin hayatına bakın. Allah Resulü de her günahı affetti. Şahsına yapılan her günahı bağışladı. Amcasını şehit edeni affetti. Kendi mübarek bedenine, cesedine hakaret eden, sırtına işkembe boşaltanları affetti mi? Taif'te taş atanları affetti mi? Ama dinin izzetine ihanet edenleri affetmedi. Çünkü Allah hainleri de sevmez, hainlerle beraber iş tutanları da sevmez Allah Celle Celaluhu. Onun için bu ayet-i kerime Müslümanlar için çok önemli. İhanet eden o günkü Bedir esirlerinin akıbeti kıyamet sabahına kadar gelecek dine ihanet edenlerin akıbeti aynı olacak. Allah bizi bu hainlerden muhafaza eylesin. Şunu söyleyeyim. Hani dedik ya, şeytanın aklına gelmeyecek plan, o kadar muazzam bir sistem nasıl oldu da çöktü? Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki inne keyde şeytani kâne zayıfa. Şeytanın bütün tuzakları, bunların akıl babası kim? Şeytan. Şeytanın hilesi zayıftır diyor Allah. Zayıf. Bir tarafta hile yapan şeytan ve mekeru ve mekerallah. Hileleri bozan Allah. Siz ne kadar gizlenirseniz, kendinizi ne kadar gizlerseniz, her ne kadar efendim güneşi görüp güneşe, ayı görüp aya, her dönemin düzenin adamı olsanız, arkanızda C I A, Mossad, Vatikan, dünyanın bilmem hangi güçleri olsa da Allah bir gecede ipliğinizi pazara çıkartır. Hem nasıl? Alemi ibret olacak şekilde. Ellerinizde tanklar, toplar, uçaklar, bütün askeri envanterler, askeri güçler sizin elinizde. Yalın ayak, çıplak el sokağa çıkan insanlara Allah sizi mağlup ettirir. Çünkü Allah'ın ihanete haşa la teşbih tahammülü yok. Allah her şeye müsaade eder ama ihanete Allah razı olmaz. Olmadı da. Siz kalktınız haşa ve kella Muhammedsiz bir din ortaya koydunuz. Allah ile insanları kandırdınız ya. Allah diyerek, ayet okuyarak, ağlayarak insanları ağlattınız, kandırdınız. Milletin paralarına çöktünüz. Zekat dediniz, infak dediniz, hayır dediniz. Milletin paralarını aldınız. Yahudi okullarına, Hristiyan okullarına, Vatikan'a gittiniz, emanet ettiniz.
Yetmedi, İbrahim'i dinler adı altında bütün dinleri bir araya getirip İslam'ı kendi içinden, İslam'ı kendi kılıcıyla, İslam kisvesiyle ortadan kaldırma planını, projesini devreye koydunuz. Netice almaya bir karış ya, neredeyse başarmışlardı. Ne oldu? Allah çıkarttı, çıkarttı, çıkarttı. En sonunda yukarılardan aşağıya düşürdü. Bunlara merhamet eden de, bak son cümle, zalime merhamet eden mazluma ihanet eder. Hala bu hainlere karşı kalbinde zerre muhabbeti olanlar o iki yüz elli tane şehidin kanına vallahi ortak olur. O gece bu memlekette ve o güne kadar bu ümmetin, bu milletin malına, canına, evladına, nesline yapılan bütün ihanetlere, o şebekeye karşı, o şarlatana karşı kalbinde zerre muhabbeti olan vallahi onun günahına da ortaktır. Seven sevsin, Allah ahirette de ayırmasın ama Allah bizi ondan ve onun gibilerin şerrinden uzak eylesin. Allah bizi dostlarıyla beraber eylesin. Ama az önce dedik ya, Müslüman bir delikten bir defa ısırılır. İkincisi olmaz, olursa bu ahmaklık olur. Sizi Allah ile kandıranlara kanmayın diyor Allah. Sadece bunlar mı? Yok mu şu an hala milleti Allah'la kandıranlar? Cemiyet, cemaat, tarikat adına ne söylerseniz. Allah diyor, bizim milletimizde her gördüğü sakallı hacı zannediyor. Allah diyor ama ya öteki de kırk sene Allah dedi. Allah bizi kendiyle kandıran, içimizden görünen ama bizden olmayan o hainlere karşı bizi uyanık eylesin. Onlara imkan fırsat vermesin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.